Bazen kendime çeşitli e, tanımlamalar yapıyorum. Mesela İğneyle kuyu kazan yazar, e, okuyucularının ayakkabı numaralarını bilen yazar. Çünkü bizim okuyucularımızla e, çok hoş bir bağımız var. E, zaten ismi bilinmeyen bir yazar olarak kitabınızı, hele bugünkü Türkiye ekonomisi şartlarında e, kitabınızı birisine ulaştırmanız biraz zor. Yani insanlar eğer bir kitap almak istiyorlarsa gidip önce tanıdıkları, bildikleri yazarların romanlarını almak istiyorlar. Dolayısıyla e, biz yeni yazarlar olarak her bir kitabımızın ulaştığı kişiyi biz çok iyi tanıyoruz. İşte ne yapıyoruz? Mesela bir fuara gidiyoruz. Fuarda e, uzun bir sohbet geçiyor okuyucu, okuyucuyla aramızda ve onun sonrasında e, okuyucu, aa işte elektriğimiz güzel tuttu, aa, acaba bu hanım, işte bu kişi ne yazmıştır diye merak ederek e, alıyor kitapları. E, dolayısıyla böyle çok yavaş, bütün okuyucularımızı tanıya tanıya ve sonrasında işte o, o şekilde kitabı aldıktan sonra muhakkak onun bir geri dönüşü oluyor. Ay işte okudum, çok beğendim, işte çok severek okudum diye. Sonra diğer kitapları mesela benden e, almak istiyor. Genelde o şekilde oluyor. Dolayısıyla bu iğneyle kuyu kazan yazar, e, bu e, okuyucuların ayakkabı numaralarını bilen yazar kategorisine sokuyor bizi. E, şu anda dört sene içerisinde böyle böyle hemen hemen dört bine yakın okuyucuya kitaplarım ulaştı. Öyle söyleyebilirim. Ee, şimdi artık orta vadeye gelmiş durumdayız. Yani kısa vade bu bu şekilde böyle ilerledi. Orta vadede tabii artık benim bu kadar fazla emek harcamadan, yani her fuara gidip e, yani bu kadar çok emek harcamadan kitaplarımın e, okuyucuyla ulaştı, okuyucuya ulaştığı bir, nasıl diyeyim, o, e, bu kadar çok emek harcamadan kitaplarımın okuya ulaşmasını hedefliyorum orta vadede. E, uzun vadede de tabii yani çok okunan bir yazar olmak e, isterim. <laughs> İsterim.